Hadi çocuklar beraber yapalım.
Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. İki kol yanda, iki kol önde ve belini salla. Bir öne zıpla, bir geri zıpla. Haydi dön etrafında. Haydi biraz daha hızlı.
Merhaba çocuklar. Bu haftaki konumuz Dünya Sağlık Günü. Gelin bakalım vücudumuz ve sağlığımız konusunu birlikte beraber öğrenelim. Evet, sağlık nedir? Sağlık kişinin bedenen, ruhen ve sosyal yönden tam bir iyilik halinde olmasına sağlık deniyor. Sağlıklı büyümek için neler yapmalıyız? Dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Burada bir piramit var. Bu sağlıklı beslenme piramidi. Evet. Ve aşılarımızı zamanında yaptırmalıyız. Hastalanınca doktora gitmeliyiz ve doktorun verdiği ilaçları kullanmamız gerekiyor. Temiz havadan yararlanmalı ve spor yapmalıyız. Çevremizin ve kendimizin temizliğine çok dikkat etmeliyiz. Dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Bunun için her sabah kahvaltımızı mutlaka yapmalıyız. Peynir, zeytin, süt, yumurta, domates, salatalık, taze sıkılmış meyve suları ve benzeri şeyler mutlaka sabah kahvaltılarımızda yemeliyiz. Her öğünde 4 temel besin grubundan oluşan süt ve süt ürünleri, et ve et ürünleri, meyve ve sebzeler, tahıl grubu yer alan yiyecekleri tüketmeliyiz. Günde en az 2 su bardağı süt içmeliyiz. Günde en az 5 porsiyon meyve sebze tüketmeliyiz. Çay, gazlı içecekler yerine taze sıkılmış meyve suları, süt ve ayran tercih etmeliyiz. Mesela bol bol portakal suları içebilirsiniz. Günde 5 ya da 8 bardak sıvı tüketmeliyiz. Temiz ve mikropsuz besinler tüketmeliyiz. Çiğ sebze ve meyveler bol su ile yıkanmalı. Ondan sonra yenilmeli. Açıkta satılan besinleri asla tüketmememiz gerekiyor. Yemeklerden önce ve sonra mutlaka ellerimizi yıkıyoruz. Peki vücut nedir? Hayvanların ve insanların oluşturduğu doku yığınına biz vücut diyoruz. Vücudun bölümleri. Vücudumuz tam 3 bölümden oluşuyor. Başımız, kollarımız ve bacaklarımız, gövdemiz. Başımızda neler bulunuyor? Ağzımız, burnumuz, gözlerimiz, kulaklarımız ve beynimiz bulunuyor. Vücudumuzun tüm bölümlerini yöneten beynimizdir.
Bizim tam 5 tane duyu organlarımız var. Bunlar göz, kulak, burun, dil ve deri. Gözümüz görme duyumuz, kulağımız işitme duyumuz, burnumuz koklama duyumuz, dilimiz tat alma duyumuz, derimiz ise dokunma duyumuz. Hadi gelin onları birlikte tekrar tanıyalım. Göz görme duyusu organımızdır. Çevremizdeki varlıkları gözlerimizle görüyoruz. Kulaklarımız işitme duyusu organımızdır. Çevremizdeki sesleri kulaklarımızla işitiyoruz. Burun koklama duyusu organımızdır. Çevremizdeki varlıkların kokusunu burnumuzla kokluyoruz. Dil tat alma duyusu organımızdır. Yediğimiz besinlerin tadını dilimizle anlıyoruz. Deri dokunma duyusu organımızdır. Varlıkların özelliklerini derimizle hissediyoruz. Ve vücudumuzda iç organlarımız da bulunuyor. İç organlarımız göğüs ve karın boşluğumuzda iç organlarımız bulunuyor. Kalp, akciğer, mide, karaciğer, bağırsaklar ve böbrekler bizim iç organlarımız. Burada iç organlarımızın resmi var. Kalbimiz ve görevleri. Kalbimiz vücudumuzun sol kısmında yer alıyor. Kanın vücutta dolaşmasını sağlıyor. Akciğer ve görevlerimiz soluk alıp vermemizi sağlıyor. Kürek kemiklerimizin altında kaburga kemikleri tarafından korunuyor ve 2 tanedir. Mide ve görevleri besinleri sindirmemizi sağlıyor. Vücudumuzun sol tarafında kalbimizin altında yer alıyor midemiz. Karaciğer ve görevleri yağ, protein ve şeker seviyesini düzenliyor. Vücudun ısısını ayarlıyor. Vücudumuzun sağında midenin karşısında bulunuyor karaciğerimiz. Bağırsaklarımız ve görevleri, bağırsaklarımız ince ve kalın bağırsaklardan oluşuyor. Besinler ince bağırsağımızda emilerek kana karışıyor. Yiyeceklerimizin bir kısmı kalın bağırsaklarımız aracılığıyla dışarıya atılıyor. Böbreklerimiz ve görevlerini tanıyalım. Böbrekler boşaltım organımızdır. Böbrekler vücudumuzda tam 2 tanedir. Her iki elimizi belimize koyduğumuz zaman, baş parmaklarımızla çok hafif bastırdığımız zaman böbreklerimizi hissedebiliriz. Ve gündemde çok fazla olan koronavirüsünü gelin sizle beraber tekrar tanıyalım. Merhaba, hadi tanışalım. Benim adım koronavirüs. Ben yaramaz bir virüsüm. Grip ve ben kuzeniz. Seyahat etmeyi çok severim.
O kadar küçüğüm ki beni mikroskopla bile göremezsin. En sevdiğim oyun elden ele dolaşmaktır. O yüzden bana bulaşıcı derler. Çünkü ben yaramaz bir virüsüm. Elden ele dolaşırken insanlara öksürük ve ateş taşıyorum. Sonra da vücuttaki akciğerleri hasta ediyorum. Etrafındaki büyükler sürekli benim adımı söylüyor olabilirler. Ekranlarda hep benim hakkımda konuştuklarını duyabilirsin. Korkmana gerek yok. Büyüklerin seni korumak için gerekeni yaparlar. Sen de onlara yardımcı olmak için bazı şeylere dikkat edebilirsin. Sokaktaki bir yerlere elini sürdüğünde sana bulaşabilirim. Elini yüzüne sürme, gözüne dokunma, burnunu karıştırma, elini ağzına sokma. Her fırsatta ellerini sabun ve suyla 2 kere yıka, İyi ki doğdun şarkısını söylediğin süre kadar köpürterek yıkaman lazım. 20 saniye boyunca ellerinizi yıkamanız gerekiyor bol köpüklü suyla. Sağlıklı olmak için sana hazırlanan yemekleri yemeyi asla ihmal etme. Bütün bunlara dikkat ederek kendini benim gibi yaramaz virüslerden koruyabilirsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.